Kardeşi doğmadan önce çocuğa anlayabileceği bir dilde eve yeni bir üyenin geleceği ve evdeki ortamın her zamankinden daha heyecanlı ve karışık olacağı anlatılmalıdır. Örneğin eve sık sık misafirlerin gidip geleceği söylenebilir. Yine doğumdan sonraki süreçte annenin yorgun olacağı, çünkü küçük bebekle ilgilenmesi gerektiğini, yine küçük bebeklerin ihtiyaç ve gereksinimlerinin farklı olduğu çocuğa söylenmeli. Burada bunu söylerken kendi bebekken de böyle olduğunu fotoğraflarıyla, videolarıyla ona gösterebilirsiniz. Tüm bunları yaparak çocuğu aslında psikolojik olarak doğum sonrası sürece hazırlamış oluyoruz. Yine dikkat edilmesi gereken bir diğer nokta da şu: küçük çocuklar kardeşleri doğduktan sonra hemen onunla kalkıp oynayacağını düşünürler. Onun bir bebek olacağını ve büyüme sürecini onlar kestiremezler çünkü. Burada kardeşinin doğduktan sonra bir bebek olacağı ve büyümesi için zamana ihtiyaç olduğunu ama büyüdükten sonra onunla oyun oynayacağı çocuğa anlatılmalıdır. Tüm bu açıklamaları yaparken de son ana kadar beklenmemeli, hamilelik süreci içerisinde belli aralıklarla bunlar çocuğa anlatılmalıdır. Çocuklar etraflarındaki yetişkinlerin davranışlarından etkilenirler. Eğer anne ve babalar çocuklarının yeni doğacak kardeşe tepki göstereceği konusunda endişe duyuyorlarsa eğer, bu endişenin zamanla çocuğa geçebileceği unutulmamalıdır. Çocuğa somutlaştıramayacağı sözler söylenmemelidir. Sakın endişelenme, seni de bebek kadar seveceğiz cümlesi iyi niyetli olsa da çocuğun gözünde anne ve babasının sevgisini kazanmak için kardeşiyle yarış içerisine girmesine sebep olabilir. Hamilelik döneminde babası ya da başka bir aile üyesi, anneanne, babaanne ya da teyze olabilir bu. Büyük çocuğun bakımına yardım edebilir. Uyutma, yemek yedirme, banyo yaptırma gibi işlemlere. Eğer tüm bunlar yapılırsa anne hastanedeyken ya da bebekle meşgulken çocuk kendini ihmal edilmiş hissetmez ve yaşamının değiştiği fikrine kapılmaz. Kardeşin doğum sürecine çocuğunuzla hazırlanmak önemlidir. Örneğin ne yapılabilir? Onun için alışverişe beraber çıkılabilir, dolapları beraber düzeltilip oyuncaklar beraber dizilebilir. Tüm bu sürece çocuğunuzu katmak kardeşiyle arasında olumlu bir bağ oluşturmasını sağlayacaktır. Çocuğunuzun hayatında eğer köklü değişiklikler yapacaksanız tüm bunların doğumdan önce yapılması daha uygun olacaktır. Örneğin işte bezi bırakma, okul değişikliği, odayı değiştirme, odaları ayırma gibi süreçler. Eğer kardeşin doğumuyla benzer zamana denk gelirse çocuk burada kardeşi doğduktan sonra hayatının zorlaştığını ve değiştiği fikrini bağdaştırabilir.